Tombik Tavşan Nino. Tombik Nino bembeyaz tüylü, sevimli mi sevimli, adı gibi tombik bir tavşandı. Çok fazla abur cubur yiyor, annesini bu konuda hiç dinlemiyordu. Annesinin yaptığı lezzetli pastaları, kurabiyeleri kardeşleriyle bölüşmeden bir çırpıda silip süpürüyordu bizim Nino. Tabii bu yaptığı doğru bir davranış değildi ve sağlığı için çok kötüydü aslında. Ama yemeden de duramıyordu. İşte yine bir yerleri karıştırıyor. Şekerler nefis. Annem ve kardeşlerim gelmeden bunlardan yiyebildiğim kadar yemeliyim. Dolapta çikolatalı pasta, cips ve siyah renkli içecekten de olacaktı. Yaşasın. Nino bir çırpıda pastayı ve cipsi yiyip içeceği de içti. Ama birden Nino'nun midesi bulanmaya başlamıştı. O kadar halsizdi ki diğer odaya bile yürüyemeyip olduğu yere yığıldı kaldı.
Yer düştü.
Evet. Annesi onu hemen doktora götürdü. Doktor durumu anladı. Nino'nun aşırı yemekten midesi bozulmuştu. Doktor teyze Nino'ya bu yaptığının yanlış olduğunu ve her şeyden ölçülü yemesi gerektiğini söyledi.
Sol.
Tabii bir süre abur cubur da yoktu.